Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Sürekli takip olduğumuz Cante ve Penta hisselerinde son durum analizlerine bir bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Çan Termik Santral yapmış olduğu satışla birlikte, kendi elindeki lotların satmasıyla birlikte yatay bir sürece girmiş durumda. Teknik açıdan baktığımızda artık 19 liranın üzerinde tutunmaya çalışan bir hareket ile karşı karşıyayız. Klasik olarak beklentimiz yönünde bulunan bir sol omuz baş sağ omuz formasyonu vardı zaten. Bunu her videomuzda 3 aşağı 5 yukarı tekrarlıyoruz. Sanki sürekli aynı şeyi söylüyormuş gibi oluyor ama sağ taraftaki omuzu istediğimiz kısa sürede tamamlamayarak aşağıya da hafif hafif sarkıtarak teknik açıdan bir yatay bölge, bir zemin oluşturma çabasında olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu noktada da hisse fiyatlamasında açıkçası yatay destek bölgeleri oluşturma, yani bir zemin oluşturma içerisinde olduğunu görüyoruz hissenin. Teknik olarak da baktığımızda kendisine şu anda 18.87 destekli bir alan oluşturmuş durumda. Şöyle resmi de biraz büyütüp grafiği baktığımızda son bölümde artık bu bir flama oluşumunu temsil etmeye başladı teknik açıdan. Üst bölümde şöyle bir Fibonacci seviyesiyle bir bakalım istiyorum. Şöyle baktığımızda en zirveye çekelim ve alt bölgeye inelim. Bakalım Fibonacci 0.50 seviyelerine denk gelen bir destek seviyesi bulmuş düzeltme seviyelerinde. Bu noktanın altına inmemesi önemli olacaktır. Yani 18.87, 18.89 bu hat kritik destek bölgesi olarak takip edilecek bir hat oldu. Hisse fiyatlamasında teknik açıdan yukarı doğru dönüşlerde ise üst bölümde 19.24, 19.55, 20.04 ve Fibonacci seviyesi olan 20.38 direnci var. Özellikle Fibonacci direnci olarak 20.38 direnci kırılması en zor direnç olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. İkinci direnç de tepe noktasında bulunan 0.50 hattı olan 22.04 bölgesi, hatta 22.20 diyebileceğimiz değer ikili tepe direnç bölgesi. Bunu kırarsa eğer üst bölgeye doğru daha rahat hareket ederek teknik olarak 1.50 seviyesine doğru koşacaktır. Yani 1.618 seviyesine doğru şu uzunluk kadar yukarı bir ivmelenme yaparak klasik olarak ilk önce 1 seviyesine, yani 25.20 seviyesine doğru gitme hareketi izleyebiliriz. Bakalım bunları yapabilecek mi? Ben de açıkçası merak ediyorum teknik açıdan. Üst bölgeye doğru taşınması için hacimlerin gelmesi lazım. Hacimler tam tersine Her ne kadar fiyat düşüyor olsa da hacimlerin de düşük kalıyor olması hisse için aslında pozitif düşünebiliriz. Yani hacimler eğer bu düşüş sırasında çoğalarak devam ediyor olsa daha da büyük yıkım gerçekleşip şu bölgedeki ikili tepe direncine tekrardan 16'lı seviyelere gelme ihtimali doğacaktır ki bu da hisse için oldukça olumsuz bir alan yaratır. Bu noktada şu anda dediğimiz gibi en kritik destek 18.89 desteği olarak karşımıza çıkıyor. Zira baktığımızda hani EMA ortalamalarımızın maalesef hala altında. En azından ben sürekli diyorum şu 15 dakikalık EMA 55 üzerinde, beyaz çizgi üzerinde bir ortalama üzerinde bir kapanış yapabilse, hani onun üzerine bir atabilse, biz de tekrar bir alım için fırsat bekliyoruz açıkçası bu noktada. Benim beklentim o filama kırılımı gerçekleşirse teknik açıdan güzel bir fırsat olur bizim için diye ümit ediyoruz. Görselde de arkadaşlar hani görüntüsel olarak şöyle söyleyebilirim. Bizim Çakma Üstad'ın pike çeken adam formatı görüntüsü var bunda. Bilmiyorum, takip edenler bilir. Twitter'daki hesabında birçok hareketli grafiklerinde bu tarz grafikleri paylaşıyordu. Biz de ondan kopyalamış olalım. Kendisinin bu tarz çizimleri çok meşhurdur. Bu noktada ise fiyatlamasında böyle bir düşen kırılımı gerçekleştirmesi önemli olacak. Eğer burayı kırabilirse biz de alım pozisyonu için fırsat kollarız. Teknik açıdan arkadaşlar her zaman söylüyorum. İlk etapta saatlik periyotta günlük kapanış lazım EMA 55'in üzerinde. Şöyle kafanız karışmasın diye sadece tek çizgi bırakacağım. Yani o da 19.55 19.65 seviyesinin üzerinde günlük kapanışlar yapma şartımız var. Daha sonrasında RSI'nin 55 seviyesinin üzerine atabilmesi var. Özellikle 4 saatlik periyotta. Şu an mesela saatlik periyotta ne durumdaymış ona bir bakalım. Saatlik periyotta momentum yerlerde 20'lere kadar geri çekilmiş durumda. Aynı şekilde RSI'nin de 39'lara gerilediğini görüyoruz. Burada bir destek bulabilirse, işte tepki üretebilirse ne ala. Ama gördüğümüz kadarıyla bu haftayı böyle geçirecek gibi gözüküyor teknik açıdan. Beklentimiz tabii ki yukarı yönlü toparlama eğilimine girmesi ama bu süreci biraz uzatacaklar gibi bir görüntü sergilediklerini net bir şekilde görebiliyoruz. Şöyle görüntüsel olarak da hareketin devamında baktığımızda hani şu bölge şu bölge olarak aldığımızda şu sıçramayı yaptık arkadaşlar. Şurası aslında aşağı yukarı şuraya denk geliyor teknik olarak. Şimdi şuradaki yatay bölge çalışacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın hani flamayı şeyi tersten baktığımızda şu bölgeden tepki geldi. Şu dipten tepki geldi terse doğru. Sonra düşüş geldi. Düşüş bir tık yukarıda oluşmuş durumda. Ve yatay bölge, bakın şuradaki yatay bölgeye çalışıyoruz şu anda arkadaşlar teknik açıdan. O yatay bölgenin de baktığımızda tarihsel olarak kaç gün sürmüş acaba?
31 Mart 25 Nisan mı? Evet. Yaklaşık bir aylık bir yatay bölge yapma ihtimali var arkadaşlar bu bölgede, bakın. Yani daha net bir şekilde şöyle grafiği de büyüttüğümüzde şu alanı şu alanda tutarak bizi bir ay bekletebilirler burada. O şekli, hani bu şekli kopyalayarak devam ediyorlarsa eğer bu tarzda bir hareketle karşılaşabiliriz diye ifade edelim. Teknik açıdan diyorum ya, bizim sabrımız var benim açımdan daha doğrusu. Bu bölgede yukarı doğru hareketine eşlik ettik. Daha sonra düşüşte karımızı aldık çıktık. Ama bu noktada tekrar fırsat alım bekliyoruz. Ha bir de mevcut durumda elimde tuttuğum belli bir miktarda var arkadaşlar. Benim kendi açımdan söylüyorum. Bu noktada hisse fiyatının tekrar dönüşüyle birlikte ekleme yapmak için fırsat kollarım. Olursa olur, olmazsa da teknik açıdan da 18.87 altında kapanışlarda da kenardan seyrederim arkadaşlar. Elimdekini de çıkartırım elden. Daha aşağı fiyatlardan fırsat bekleme eğilimi içerisine girerim. Bugün endeks her ne kadar artı gözüküyor olsa da arkadaşlar görüyorsunuz bir yan tahtalar şeylerde birçok hisse artık eksi bölgelerde kar realize etme derdine düştü çoğu hisse fiyatlaması. Teknik açıdan Cante hissesi de bu şekilde bu bölgeyi kendisine zemin yapıyor olabilir. Aynı şeyleri tekrar tekrar söylemek istemiyorum tabi ama gördüğünüz gibi hani görüntü bu şekilde. Umarım tez zamanda bu güçlü hareketi beklediğimiz spring'i buradan yaparak bir filama çalışmasıyla bizi memnun eden bir hareket ile 22.68'lerin üzerine geçen bir grafik izliyor oluruz. Evet, Cante hissesi için şimdilik bu kadar söyleyeceklerimiz. Şimdi Penta'ya gelelim arkadaşlar. Onda da biliyorsunuz bir büyük fincan kulp yaparken bu kulbun içerisinde bir tobo formasyonuyla yapacak galiba bunu falan dedik. Teknik açıdan 20.66 dip bölgemiz var. En dibe kadar inme ihtimali olan bölge. Daha sonrasında 22.90 desteği güçlü destek olarak bir tepki vermişti. Bugün bir kırılım geldi fakat yine buradan aldığı tepkiyle birlikte ise fiyatlaması yukarı doğru toparlama eğilimin içerisine girdiğini görüyoruz Penta'da. Teknik açıdan işte hacimler 4 saatlikte böyle ortalamaya yakın bir hacim ürettiğini de şahit oluyoruz. Şöyle günlük hacimlerine baktığımız zaman günlük hacim oldukça yukarıda. Ama oraya yetişmesi pek mümkün gözükmüyor. Saatlik periyotta hemen biz gene kritik olarak baktığımızda şöyle bir filama bayrak mı yapıyor falan dedik ama onu da en aşağıya kadar sarkıtarak bir alt bölgeye de iğne atması çok da hoş olmadı açıkçası. Hani şurada bir abartı var.
Şuradan hemen aşağı doğru artık stop koyanların stoplarını mı topladılar, ne yaptılar? O kısmı bilemiyorum ama teknik açıdan hisse fiyatlamasındaki bu hareket çok da güzel olmadı açıkçası. Yine bu hareketlerde arkadaşlar artık ilk etapta aylıktan ziyade haftalık pivot değerinin üzerindeki kapanışlar beklenti haline geldi. Baktığımızda aylık düzeltiyorum, haftalık pivot değeri de 24'lerde hisse fiyatının aslında çok uzakta değil. Eğer buralarda bir filama üretip tekrardan yukarı doğru güçlü bir hareketle daha önce bahsetmiş olduğumuz 23.78 üzerine atabilirse hisse fiyatlaması teknik açıdan güzel hareketlere şahit olabiliriz. Umarım bu şekilde bir destek alanı devam eder. Teknik açıdan yine bu hareketi destekleyecek başka alan olarak hani alt bölgemiz artık 22.40 oldu. Ama 22.90 üzerinde de altında da daha doğrusu günlük kapanış yapmadık henüz. Bu verilerle birlikte hareket bu şekilde devam ederse inşallah üst bölge koruma altında olacaktır. Yoksa alt bölgeye eğer geçiş gerçekleşirse teknik açıdan 20.74 seviyelerine kadar inme ihtimalini sürekli vurguluyorum zaten. İnşallah teknik açıdan yine dediğimiz gibi üst bölgeyi götürebilecek, tamamlayabilecek bir hareketle karşılaşırız. Zira baktığımızda teknik açıdan RSI ve Momentum bugün bir dönme eğilimi gösterdiler saatlik periyotta. Bir tepki ürettiler. Bu tepki trende dönüşmesi için biz ne diyoruz? En azından 15 dakikalık MA55 seviyesinin üzerine bir atması gerekiyor. Şu an için 23.20'de bulunan MA55 seviyesinin üzerine atmış durumda değil. Sonrasında da 23.70'lik gün kapanışı talep ederiz teknik açıdan. Hani bir dönüş sinyali üretebiliyor olması için bu noktaları kritik destek ve direnç bölgeleri olarak takip edeceğiz arkadaşlar. Grafik biraz karıştıysa şöyle hemen biraz temizleyip tekrardan vurgulayalım. Şu an için 22.90 desteğinin üzerindeyiz. 22.40'tan bir tepki üretti. Bu tepkiyi devam ettirip bir trende çevirmesi için arkadaşlar tekrardan 23.78'lerin üzerine çıkması gerektiğini hatırlatalım. Bu işlem devam ederse teknik açıdan, yani bakış açımızla birlikte eğer yukarı doğru bir sirkülasyon devam edebilirse üst bölgede 24.80'in üzerinde bir fiyatlama bize üretmesi lazım ki bu tepki trende dönebilsin. Yani burasını tekrar söylememe gerek var mı bilmiyorum arkadaşlar ama buradan kalkışta artık yani teknik olarak 22.90'ın üzerine tekrar döndüysek İlk önce 23.78, daha sonrasında 24.48 ve 24.80'de geçilerek bizim bu tepkiyi trende çeviriyor olması gerekir hissenin teknik açıdan. Buna gücü yeter yetmez. Tabi bunun kararını biz veremeyiz. Ama şu an için şöyle baktığımızda 4 saatlik periyotta normal ortalamasına yakın bir hacimle olayı devam ettirdiğini görüyoruz. 3 milyon 682 binlik bir hacim var. 4 milyon 300'lük ortalama hacim. 4 saatlik ortalama hacmi hissenin. Teknik açıdan bu 4 saatlik kapanışı böyle yeşil bir doji, büyük gövdeli mumlu bir doji ile kapatması pozitif sinyal gibi gelir bana. Tabii kapanışa daha henüz var arkadaşlar. Bu noktada da hani kapanışın neredeyse şu anda yarım saatten fazla var. Kapanışı görmek gerekecek. Gün kapanışı da önemli olacaktır teknik açıdan. Bakalım önümüzdeki süreçte nelere şahit olacağız. Hep beraber bu formasyonların oluşumuyla alakalı güzel tecrübeler edindiğimizi düşünüyorum. İnşallah çok fazla canınızı sıkmadan, vaktinizi de almadan bir şeyler anlatabilmişizdir. Genel resme odaklanıp şu fincan kulbu hayırlısıyla bir tamamlasa da herkes rahat etse diye temennide de bulunduktan sonra videomuzu kapatalım. Herkese bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.